Bakın burada ne gördüm bacım. Tabii ki Dubai çikolatası. Başka ne görebilirim? Deneyelim mi kız? Cevabın hayır mı? Tamam, denemiyorum o zaman. Kırılmadı inşallah. Tam kırılmamış. Kırılmış. Tamam. Kırılmadı sayın. Bakın birleştirdim. Akışkanlığının nereye düştüğünü biri söyleyebilir mi? Aa, dolu dolu ama. Yani güzel. Akışkan değil ama içi bayağı bol duruyor. Tadı da güzel. Tamam, gerçekten bundan sonra yok.